Merhaba sevgili ikizler. Bugün 13 Kasım Çarşamba. Bugün Ay Koç burcunda ilerliyor. Bugün yaşayacağınız bazı gelişmeler sizi size öğretecek çok şeyi olan olgun insanların yanına gönderebilir. Bu kişiler sayesinde en çok ihtiyaç duyduğunuz bilgilere ulaşabilirsiniz. Bunun yanı sıra sosyal olarak güzel vakitler geçirebilir, hatta romantizm de yaşayabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 13 Kasım Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay sabah 09.40'da Koç burcuna geçiş yapacak. Koç burcundaki ay enerji ve motivasyonumuzu arttırabilir. Kendimizi bugün daha heyecanlı, biraz sabırsız hissedebiliriz. Öğle saatlerinde Merkürle oluşacak iletişim, kuşku, kuruntu, kıskançlık gibi bazı düşünceler nedeniyle ani dürtüsel tepkilere neden olabilir. O nedenle özellikle sosyal ilişkilerimizde ve yakın ilişkilerimizde dikkatli olmamız gerekiyor. Gece saatlerinde Ay Neptün'le iletişim içerisinde olacak. Bu da biraz zihinsel karmaşa, gerginlik, melankoli ya da karışıklığa neden olabilir. Özellikle gün içerisinde duygularımızı kontrol etmemiz biraz zorlaşabilir. Gece saatlerinde bunun etkisi biraz daha yoğunlaşabilir. Bugün bir süredir retro harekette olan Neptün ileri harekete dönüyor. Neptün Balık burcunda seyrediyor şu sıralarda. Neptün'ün ileri hareketi 9 Haziran 2014'e kadar devam edecek. Neptün demek ilham demek, yaratıcılık demek, maneviyat demek, sanatsal konularda başarı demek. Özellikle su grubu burçlar, yengeç, akrep ve balık burçları Neptün'ün ileri hareketinden önümüzdeki süreçte daha verimli olarak faydalanabilirler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.